Şimdi isterseniz sizinle birlikte ne yapalım? Ta'gilun, akledelim. Bu da yetmiyor. Ve sonra adım atacaksın. Bu meallere yansımaz. Mümkün değil meallere yansımaz. Nasıl bu sonuca ulaştık? İşte üzerinde tefekkür ederek.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Esselamu Aleyküm. Fasih Arapça Dersleri kanalımızda Kuran Arapçası dersleri devam ediyor. Tatil dönemindeyiz. Farklı programlarımız oluyor. O yüzden farkındayım. Çok fazla ders atamıyoruz ama elimizden geldiğince yine bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Tatil dönemi bittiğinde inşallah derslerimize aynı hızla devam edeceğiz. Şimdi Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'inde ne diyor? İnna, şüphesiz ki biz cealnahu, onu kıldık, Kur'anen Arabiyen, Arapça bir kitap kıldık. Leallekum, umulur ki siz ne yaparsınız? Ta'kilun, akledersiniz. Şimdi burada şöyle dememiş. Umulur ki siz anlarsınız dememiş. Akledersiniz demiş. Şimdi değil mi? Ne alaka? Yani Arapça bilmekle, akletmekle ne alaka? Yani Rabbimiz bize diyor ki biz bu Kur'an-ı Kerim'i fasih Arapça olarak indirdik. Yani Arapça gramer dil kurallarına göre indirdik. Buradaki dil kurallarına bakarak mesajımızı alın ve onun üzerine akledin, amel edin diyor Rabbimiz bize. Nereden biliyoruz? Çünkü kitabın en başından en sonuna kadar hep böyle. O dil kurallarıyla, yani kalıplarla bize anlatmak istemiş hem kendisini, hem geçmişi, hem ahireti, hem dünyayı, hem bizleri, hem iyiyi, hem de kötüyü. İşte bize düşen de nedir? O Arapça, yani fasih Arapça dil kurallarına göre Kur'an-ı Kerim üzerinde tefekkür etmek. Yani bu te'akilun ifadesi ancak tefekkürle olacak bir şey. Yani parça parça ayetler üzerinde durmak, oradaki mesajı yakalayabilmek, tefekkür etmek ve amel edebilmek. Şimdi isterseniz sizinle birlikte ne yapalım? Ta'gilun, akledelim. Mesela mustakim ifadesi üzerine. Nereden biliyoruz en meşhur olarak? Fatiha suresinde değil mi? İhdina, bizi ilet, sıratel mustakime, dost doğru yola ilet. Genelde dost doğru yol, doğru yol diye çeviri yapılır meallerde. Normal, hani burada meallerde bunu tamamen açması çok zor. Şimdi mustakim ifadesi Kur'an-ı Kerim'de 13'ten fazla olarak karşımıza çıkıyor. Hadislerde de, hadis metinlerinde de her yerde karşımıza çıkıyor. Bir de Fatiha suresinde düşünün ki biz bu ifadeyi Günde kaç defa? 5 vakit sürekli namazımızda söylüyoruz ve aslında bu şekilde dua ediyoruz. Bizi o dosdoğru yola ilet derken Rabbimiz işte burada mustakim ifadesini bize ilettiği kalıp ile inceleyeceğiz. Nedir bu mustakim? Ne demek? Altında yatan bir şey var mı acaba? Dosdoğru yol, değil mi? Dosdoğru bu yol nedir acaba? Bu yola nasıl gireriz? Bu yolda nasıl kalırız? Şimdi aslında kökünü bunun kavveme. Karşımıza kavveme olarak çıkmaz ama kame olarak çıkar. Nerelerde gördük biz bunları? Maksut kitabında değil mi? Daha bizim modern usul kitaplarda görmedik. İlletli fiillerin dönüşümü. Yani mesela kavveme, kame nasıl oluyor? Buradaki kural neydi? Vav harfi harekeli. Kendinden önceki harfte fethalı ise vav elife dönüşür. Kavveme ne oldu? Kame. Yani kamenin kökü aslında kavveme. Yani kavveme olarak karşımıza çıkmaz. Kame olarak karşımıza. İşte biraz önceki istikamet, mustakim ifadesinin kökü kame. Peki Araplarda sözlük anlamı nedir? Çünkü Arapça indirdik diyor. Rabbimiz işte orada o anlamı özellikle seçiyor. Mesela kame fiilinin sözlük anlamı ayağa kalkmak, işe azmetmek, kalkışmak gibi manalar verir bize. Nereden biliyoruz? Sözlük anlamı. Araplar kame fiilini bu manalarda kullanır. Ayağa kalkmak yani bir hareket, işe azmetmek, kalkışmak manalarında kullanılır. Mesela ne yapıyoruz? Namaz, ezan okunduktan sonra namaz kılacağımız zaman kamet getiriliyor değil mi? Kamet. İşte o buradan geliyor. Yani namaza kalkışmak, namaz için ayağa kalkmak, namaza azmetmek gibi işte kamet getirmek mesela oradan geliyor. Tamam. Şimdi mustakim ifadesinin kökünü bulduk ve anlamını gördük. Şimdi bu mustakim ifadesi nereden gelmiş? Kame mustakim olmuş. Bakalım. Şimdi fiilimizin en asli kökü dönüşmeden önceki durumu neydi? Kavveme. Mustakim ifadesi aslında bizim istifal babı. Mezit fiillerde gördük, hatırlıyoruz değil mi? Altı harfli fiillerden sudasi fiile zaten tek baptı. O da neydi? İstifal babı. Nasıl olurdu? Mazide başına elif, sin, t getirmekle oluşur. Tamam. Getirdi. Kavvemenin başına elif, sin, t geldi değil mi? İstifal babı oldu. İstakavvame. Şimdi dönüşüm devam ediyor. Niye? İlletli fiillerden değil mi? Kavveme, ecvef. İlletli harf fiilin ortasındaysa bu ecvef fiildir demiştik.
İstifal babına girdi. Ne oldu? İstakvame. Hemen burada gözümüze ne çarpıyor? Maksuttan hatırlıyoruz yine. Eğer fiilde illetli harf varsa vav, ye, kendisi harekeli, öncesi de sakinse ve bu sakin harf sahih harfse, yani herhangi bir illetli harf değilse ne olur? İşte buradaki illetli harfin harekesi öncesine nakledilir. Neden? Çünkü sahih harf harekeye daha layık. Buradaki illetli harf olmaz. Onun harekesi varsa sahih harfa aktarılır. Tamam. Aktardı. Ne oldu? İstakam. Ne oldu değil mi? Buradaki vav sakin oldu. Şimdi burada da başka bir kural devreye girmiş. Nedir? Vav harfi sakin. Öncesi de fethalıysa vav elife dönür. Ne oldu? İstakame. İşte bu bizim istifal babında kaveme fiilinin dönüşü. Yani kaveme fiili istifal babına girdiği zaman ne olacak? İstikame, istikamet değil mi? İşte buradan geliyor. Tamam. Hala ulaşamadık değil mi bu kalıba? Rabbimiz bunu aslında bize nasıl indirmiş? İstifal babının ismi faili. İsmi faili hatırlayalım mezitlerde. Fiilin başına ötreli bir mim getirilir ve sondan bir önceki harfin harekesi kesre olur. Fetha olsaydı ismi mef'ul, kesre olmuş ismi fail. Tamam, kesre olunca ne oldu bu sefer? Elif de ya'ya dönüştü. Neden? Çünkü kesranın uzatması ya'dır, elif değildir. Okuyamayız. İşte mustakim kalıbının hikayesi, geçmişi bu. Mustakim ifadesine ulaştık değil mi? Kavveme, istifal babı, istifal babının ismi faili. Olay bu. Mesela bu fiil normal emir fiili olarak da karşımıza çıkıyor. Değil mi Kur'an-ı Kerim'de? Nasıl? Festakim kema umirte. Festakim, dosdoğru ol, emir fiili. Kema umirte, emrolduğun gibi, emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Değil mi? Umirte. Ne burada? Meçhul fiil. Sen emrolundun. Neyle? Dosdoğru olmakta da diyebiliriz. Burada da mesela aynı istifal babı, sorun yok. Kavveme fiili ama emir şeklinde gel. Tamam. Şimdi bu gördüklerimizi biz ne yapalım? Birleştirelim. Şimdi istifal babının temel özelliği neydi? Biz mezitlerin son babında görmüştük. İstemek, talep etmek, değil mi? Zaten başındaki elif sinte neyi ifade ediyordu? İstek. Oradan anlamına geliyordu. İstemek, talep etmekti. Mesela estağfurullah.
Değil mi? Oradan geliyordu. Bağışlama dilemek manasında. Oraları unutmuyoruz. Unuttuysak videoları tekrardan işliyoruz ki bizim için mezitler çok çok önemli. Tamam, istifal babının temel özelliğini hatırladık. Şimdi kâme, Rabbimiz kâme fiilini istifal babına sokmuş değil mi? Kâme fiilinin sözlük anlamı nedir? Ayağa kalkmak, işe azmetmek, kalkışmak dedik. Bunu da hatırladık. Şimdi ismi fail kalıbıyla gelmiş en son. İsmi fail kalıbı ne demekti? O işi yapan, değil mi? O iş neyse onu yapan. Mesela katibun, yazan, zahibun, giden manasında ismi fail kalıbı mücerretlerde öyle. Mezitlerde de mustakim ifadesinde dedik. İsmi fail kalıbı ne? O işi yapan. Şimdi bunların hepsini birleştirdiğimizde işte Rabbimiz o mustakim ifadesinde bize nasıl bir mesaj vermiş şimdi görüyoruz. Nedir mesajı? İşe kalkışmayı isteyeceksin. Yani talep edeceksin. Niyetin o yönde olacak. Bu da yetmiyor. Ve sonra adım atacaksın. Nereden biliyoruz? Nereden çıktı bu? Çünkü Araplar kâme fiilini neyde kullanıyor? Adım atma, ayağa kalkma, hareket, azmetme. Yani bir adım. Çünkü normal ifade onu kurtarmıyor. O adım, o fiilde adım ifadesi. Yani hareket. Bu vesileyle bize ne diyor? Sonra adım atacaksın ki daha sonra ben seni o yolda sabit kılacağım ve dosdoğru olacaksın. Dikkat! Bu özel paket dersler yüzlerce öğrencilerden edinilen tecrübelerle hazırlanmıştır. Merakla beklenen özel paket derslerimizi birinci seviyesi hazır. Online derslerimize katılamayan öğrencilerimiz için yine aynı etkili yöntemle özel paket dersler hazırladık. Tamamen sıfırdan, sade, pratik, etkili anlatımla adım adım ilerliyoruz. Yine aynı online derslerimizde olduğu gibi her konudan sonra okuma parçaları üzerinde her bir cümleyi ayrı ayrı inceliyoruz. Bu yolla sizi Kur'an'a hazırlıyoruz ve tabii ki de yüzlerce alıştırmalarla bunu destekliyoruz. Sizler de Kur'an'ı anlama yolculuğumuza katılmak için açıklamalar kısmındaki formu doldurun ve geç kalmayın. Kur'an'ı anlamaya bugün başlayın. İşte aslında Kur'an'ın en temel mesajlarından bir tanesi bu. Rabbimiz mustakim ifadesini kullanarak, yani bize Kur'an-ı Kerim'de bu kalıbı göstererek işte aynı mesajı dolaylı yoldan yine vermiş. Aslında dolaylı yoldan demek yanlış olur. Çünkü direkt bu ifade bize bunu veriyor. Bu meallere yansımaz. Mümkün değil meallere yansımaz. Yani bunları biz nerede görürüz? Ya bir kitapta görürüz, ya başka bir şeyde, bir tefsirde görürüz, ya bir ilim ehli bir hoca bahseder.
Gibi ancak buralarda görürüz. Nasıl bu sonuca ulaştık? İşte üzerinde tefekkür ederek. Rabbimiz dedi ya, umulur ki akledersiniz. Nasıl aklettik? İşte burada tefekkür ederek. Arapça dil kurallarına, gramere göre baktık. Alt anlamlarını yaptık ve birleştirdik. Karşımıza bu çıktı. İşte Kur'an-ı Kerim'de umulur ki akledersiniz dediği bu. Nedir? Yani oturduğun yerden Allah'ın yardımı, Allah'ın hidayeti, doğru yol, doğruluk hiçbir şekilde sana ulaşmıyor. Kur'an'ın temel mesajlarından bir tanesi bu. Başka nerede görüyoruz mesela? Asır suresinde. Asır suresinde değil mi? Tüm herkes hüsrana uğrayacak. Yani cehenneme gidecek, cehennemlik olacak. Ama şu dördü müstesna diyor değil mi? Birincisi ne diyor? Allah'a iman edin. İşte çoğu alim bu ayette diyor ki Allah'a iman etmek demek ilim öğrenmek. Niye? Çünkü bilmediğin bir şeye iman edemez. Orada da aynı şekilde söylüyor. Allah'a iman etmek ne demek? İşte o ilmi öğreneceksin. Bu nedir işte? İstek, talep. Nedir bu? Rabbim ben senin dinini öğrenmek istiyorum. Sana tutunmak, sana ulaşmak istiyorum. İşte istek budur. Talep budur. Tabii ki dinimizi öğrendiğimiz yere dikkat edeceğiz. Delilli, ispatlı. Nereden öğreniyorsak Kur'an-ı Kerim'den ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinden ve alimlerin görüşlerinden bize o şekilde dinimizi öğretecek. İşte bu istemek. Ondan sonra adım atacağız. İlimi öğrenmeye başlayacağız. Sonra amel etmeye başlayacağız. Ondan sonra hakkı anlatmaya başlayacağız ve başımıza gelenlere sabredeceğiz. Nasıl bu sıralama? Asır suresinde geçen sıralama bu işte. Burada da mustakim ifadesini kullanarak Rabbimiz bize bu mesajı vermiş. Siyer'i okuyanlar bilir. Her zaman, her zaman Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem'i ve ashabının hayatında da bu yolculuğunda da böyle olmuş. Bedir Savaşı da öyle olmuştu. Bedir Savaşı'na bakalım, ne zaman ki 300 kişi 1000 kişinin karşısına çıktı, İşte orada yardım başladı. Müslümanların kalplerine sekinet indirdi, müşriklerin kalplerine korku saldı ve meleklerini gönderdi. Ne zaman? Adım attıkları zaman. 300 kişi 1000 kişinin karşısına dikildiği zaman. Ahzab Savaşı da öyleydi. O zamanki en büyük ordu toplanmıştı. Medine'nin etrafını sarmıştı. Hem Kureyşliler hem Araplar hem yabancılar. İşte arka tarafta da kimler var? Münafıklar var, Yahudiler var. Herkes Müslümanların etrafını donatmıştı. Açlık, korku, soğuk bu işin de cabası. Tam ne kadar sürdü bu? 30 gün sürdü. Ne zaman ki Müslümanlar diretti, Allah'tan yardım diledi, sabretti, onların karşısına dikildi. Ondan sonra Rabbimiz ne yaptı? Kum fırtınasını gönderdi ve oradaki koca orduyu Dağıttı. Ama bunlar ne zaman oldu? Adım attıktan sonra, sabrettikten sonra, yani kalkıştıktan sonra, talep ettikten sonra, ayağa kalktıktan sonra oldu. Bakara 159, 160, 161 ayetlerini videoda da anlatmıştık. Orada da o şeye değinmiştik. Tövbe de öyleydi. Allah bizi affetsin, Allah bizi bağışlasın. Oturduğumuz yerden bu bir şey ifade etmiyor. Ne üzeriysek onu terk edecektik, durumumuzu düzeltecektik ve artık hayır ve iyilik yapmaya başlayacaktık. O videoda da aynı şeyden bahsettik. Yani toparlayacak olursak, bu mustakim ifadesinin altını dolduracak olursak, işte bu şekilde aklederek, delillere bakarak, ispatlı olarak doldurursak, yani Rabbimiz bizlere, yani otomatik hepimize, yani size, bize ne diyor? Eğer içinde bir darlık, sıkıntı hissediyorsan, içinde bir boşluk varsa, yani Yaradanına şirksiz, hurafesiz, yalansız şekilde ulaşmak istiyorsan, ilk önce talep edeceksin, ondan sonra adım atacaksın. Yani bizlere diyor ki bırakın siyasi bir taraf olmayı ya da o eğlencelerinizi, futbolunuzu, şunları, bunları, o çok fazla çabaladığınız, peşinde koştuğunuz hedeflerinizi, asıl meseleye odaklanın. Nedir bu? Sen ne için yaratıldın ve öldükten sonra nereye gideceksin? Ne ile sorgulanacaksın? Bu sorgunun sonunda da ne tarafa gideceksin? Rabbimiz bizim karşımıza fırsatlar çıkarıyor sürekli. Kimisi farkında, kimisi farkında değil. Ama buradaki can alıcı nokta şu. Sen kalkışmadığın sürece, talep etmediğin, istemediğin sürece kesinlikle ama kesinlikle Rabbimizin rahmeti, yardımı sana ulaşmayacak. Şu değil, rızkın yine geliyor. Her türlü nasipleniyorsun. Belki bol rızık Allah sana nasip ediyor. Ondan bahsetmiyoruz. Dost doğru yoldan bahsediyoruz. Yani ona ulaşabilme, onun dediği yola girebilme ve o yolda sabit kalabilme. Ondan bahsediyoruz. Buradaki dünya malından, bol rızıktan, ünvandan, şundan bundan bahsetmiyor. Dost doğru yol. Yani o yol bize nereye götürecek? İşte cennete götürecek. O yoldan bahsediyor. Yani bizlerin ondan başkasına aslında ihtiyacı yok. Onun o kadar rahmeti geniş ki her ne yolda olursak olalım aslında bizi bekliyor. Rabbimiz ayette diyor ya, Allah'a sımsıkı tutunun. Değil mi? Nasıl tutunacağız? İşte böyle yaparak. Kur'an'ın ana mesajlarından bir tanesi de budur. Sürekli bunu vurgular. Mesela toplum olarak da öyle söyler. Bir toplum kendinde olanı düzeltmediği sürece Allah'ın yardımı gelmeyecek. Sürekli bunu vurgular. Mustakim ifadesinde yatan ana mesaj da budur. Yani konunun muhatabı aslında burada sensin. Yaratıcımız, ilahımız, Rabbimiz, tek ilahımız bizi bu yolda görmek istiyor. Kendi yolunda, tek doğru yolda, başka bir yol yok. Dost doğru yol dedi. Bunun sınırlarını zaten kendisi çizmiş. Yani onun emir ve yasaklarına, doğru ve yanlışlarına, kabul edeceğimiz ve reddedeceğimiz şeyleri kendisi burada sınırını çizmiş ve buna ne demiş? Dost doğru yol. Ayette de ne diyor? Bizi ilet, dost doğru ilet derken oradaki duada yani Rabbim bize bunu istemeyi nasip et. İsteyelim, talep edelim ve bir adım, en azından küçük bir adım. Bu adımı attığınız anda inanamayacaksınız. Etrafınızdaki her şey bir anda günlük gülistanlık olacak. O gözümüzde büyüttüğümüz insanlar gözümüzde küçücük görünecek. Niye? Çünkü Rabbimiz mesajda bunu söylemiş. Mustakim ifadesinde de söylemiş. Üstüne basa basa söylüyor. İste, talep et, adım at ve diyor ki ben seni o yolda sabit kılacağım. Bunun %100 garantisi var. Her ne durumda olursak olalım, her ne yaptıysak yapmış olalım, her ne düşüncedeysek olalım hiç fark etmez. Bunun %100 garantisi var, denemesi bedava. Unutma, yaratıcın, Rabbin seni bekliyor bu yolda. İşte akletmek, tefekkür etmek, düşünmek, iman etmek böyle bir şey. Rabbimizin ayetlerine sımsıkı sarılmak ve onun mesajını doğru şekilde almak ve adım atıp amel etmek. Rabbim hepimize bunu en güzel şekilde, en ihlaslı şekilde nasip etsin inşallah. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.
Ya İlahi, Ya İlahi, Ya İlahi, Ya İlahi.